Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serkan.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Sabah görüşmüş olduğumuz Eskiyüreğil Barajı'na gelmiştik. Şimdi yeniden buluştuk Hüseyin abi, Arif abi, Kerem hep beraber sabah kahvaltımızı yaptık. Onların oltaları sudaydı. Baştan kahvaltımızı yaptık. Sonra ben de oltaları attım şuraya. Şuradan gözükecek mi? Buraya oltaları attık. Ondan sonra geldik, oturduk, çayımızı ısıttık. Hüseyin Bey nereye gidiyorsunuz? Tamam, oltalara bak bakalım. Şimdi çayımızı koyduk Arif abiyle. Bir çay sigara molası yaparız ama biz sigarayı bıraktığımız için Arif abi kendisi sigarayla devam ediyor. Kerem, bu barajı da beğenmedin gülüm.
İyi buraya güzel. Bura güzel değil.
Ha, iyi mi?
Orada daha iyi. Bentin orada daha iyi.
Ha, bir seni memnun edemiyoruz. Oraya gidelim, buraya gidelim, bir seni memnun edecek bir yer bulamadık yani koskoca Bilecik'te.
Yok işte Bilecik'te yok abi.
Yok mu?
Doğuya gidiliyor.
Evet arkadaşlar, burası Eskiyüreğil Barajı. Bizim eski patronların barajı, köyünün barajı. Yer olarak güzel. Yani arabayla suyun dibine kadar girebiliyorsunuz yani. Mesela örnek arabamız bu. Oltalarımız bu. Yani oltalarla araba arasında on beş metreye var ya yok.
Onu saymıyorum.
Şimdi çayımızı içelim nasip olsa. Kerem'le bir şu tarafa hem mantara bakalım hem oltalara bakalım. Bu bentin orasını merak ediyor. Bir götürelim de görsün, merakı gitsin. Durum böyle arkadaşlar. Ee, bakalım Cuma günü de Hüseyin abi şey diyor. Dodurga'ya gideriz, Dodurga'da bir akşam kalırız diyor ya. Nasip inşallah.
Donmazsa.
Ama dediğim gibi yani burası Dolmabahçe'den bence çok çok daha güzel. Piknik olarak güzel, yer olarak güzel, yol olarak güzel. Hepsi olarak güzel yani.
Dolmabahçe'nin ağzı yandı ya, burada yoğurdu üfleyerek ya.
Dolmabahçe'den gelirken Kerem'in dediğinden belki duydunuz ama arabayı batırdık. Araba çamur oldu. Zor çıkardık. Arif abi direksiyona geçmeseydi araba kalacaktı yani oralarda.
Ya o arabayı ben bile çıkartırdım orada.
<laughs> Biz tecrübesizliğimize yanalım yani. Araba gördüğünüz gibi çamur. Bakalım. Nasip olsa onu da bizim bir arkadaş var. Araba yıkıyor. Koltuk falan yıkıyor. Pazar günü onunla birlikte sözleştik. Nasip olsa pazar günü de arabayı yıkatacağız.
Satışa çıkacağım.
Yok, satışı yok. <laughs> Arabayı satamayız. Araba bizim değil Arif abi. <laughs> Araba hanımın.
Satacaksın. Nasıl satamıyorsun? Onu da satacaksın.
Araba hanımın, bizim değil yani, satamayız yani.
Evet arkadaşlar.
Sonra görüşürüz.
Oltası suda olan herkese rastgele. Hacı Balıktan'ın deyimiyle oltası suda olan herkese Allah Teala Ravza-i Mutahhara'da Mekke Mükerreme'de namaz kılmayı, hacı umreleri yapmayı nasip etsin.
Hep götürüyor.
Ya o yüzden balık gelmiyor işte. Diyeceksin ki işte yetmiş miski, yetmiş kraker.
Şeyde e, Suud'un başındaki adam da Trump e, karşılıyor sarayda.
İnşallah herkese rastgele.
Orası.
Hacı Balıkta devam etmekte. Hayırlı günler. Evet arkadaşlar. Kerem'le gene bir ge- barajı gezelim dedik. Hem mantar bakalım dedik. Barajın bent kısmına doğru geldim ben. Buralardan da atılıyor. Buralar da güzel bir şekilde. Yani sazlık ama bazı yerlere sazlık, bazı yerlere değil mesela. Buraları gayet güzel. Pek sallatmayalım şeyi elimize. Burası bent kısmı. Şuralarda da olta atmışlar. Ben görmüştüm. Ben atmadım buralardan ama. Bu şekilde. Araçlarımız karşıda. Şurada. Arif çay içiyor gene. Bu kadar yakınlaştı. Bu şekilde baraj bu e, bir dikdörtgen tarzında bir şey düşünün. Gelmeyenler bilmeyenler için çekiyoruz bu videoları. İnşallah başka arkadaşlar da kızıp laf söylemezler yani. Kerem de oradan geliyor. Burası dağlık ormanlık içinde ama orman biraz geride. Buraya genelde jandarma kontrol amaçlı geliyor, bakıyor. Eski jandarma, e, özür dilerim, Seydimer'den jandarma geliyor. Ben birkaç defa jandarmaya denk geldim yani. Bu şekilde. Buradan öteki taraflarda uyurabilirsek kurarız. Kerem geliyor bakalım ama nasip inşallah, bak bir şey çıkar çıkmaz bilmiyoruz. Hayırlısı. Dediğim gibi buradaki balıkları da doyuralım dedik yani. Yapacak başka bir şey yok. Selamünaleyküm. Hacı Balıkta.
Aslında atarım ya. Atı, buradan da atılır. Ya orada en kötü tekneyle getirsin buraya. Yani üç yüz dört yüz metre gidiyor sonuçta. Zaten oradan buraya kaç metre ki? En, en baba iki yüz yoktur yani.
Bu aşağıdan da yol var mı?
Dedik ya oradan o yol değil. O sulama kanalı. Yol şuradan gidiyor.
Araba gel.
Ha işte şurada aşağıdan gidiyor. Ben sizi oradan gittiniz zannettim.
Ya. Senin geldiğin yeri gördüm ben. Bizim oradan geldim. Çok da küçük değilmiş ya buranın.
E değil canım, bayağı büyük burası.
Yani o kadar küçük değilmiş. Küçükmüş de. Yani bizim Dodurga'dan on kat daha küçük ama. Hatta on kattan da fazla. Ya şuralar iyiymiş ya. Bak ben dedim yine oradan atalım dedim. Buralara ortaya kadar otuz kırk metre zaten.
Oradan atılabilirdi.
Oradan atmak çok mantıklı.
Yani.
Hem önün açık, sınır sınırlı değilsin yani, anladın mı? Atabileceğin yer sınırsız.
İşte orada. Bak orada yol var, görüyor musun?
E oradan indik zaten.
İşte oradan girecek değil.
Ya ben dedim girelim buraya atalım dedim. Yok dediler. Oraya gidelim, buraya gidelim. Oraya gidelim. Balıkların asıl yeri bura. Kasım ayındayız ya. En, en derin yer bura. Teknik olarak. Yapay göl. Baraj. Normal göl olsa hadi neyse. Belli olmaz neresi derin ama en derin yer bura işte. Şu çalı mı suyun içindeki?
Evet.
O çalı ne kadar derin?
Sazlı gibi bir şey büyüktür.
üç dört metre var galiba.
Yoktur.
Allah belli olmaz. Şey hatırlamıyorum.
Değerli arkadaşlar, barajlarda eksik olanlardan bir tanesi çeşme ve tuvalettir. Ama elhamdülillah ki Eskiyüreğil Barajı'nda öyle bir su var ki maşallah. Yani önceden dört su, dördü birden akıyordu. Şimdi dördü birden akıyor ama yani e, birisi akmıyor denecek kadar, birisi de çok az akıyor. Diğer iki tanesi maşallah elhamdülillah. Allah'ın izniyle çok güzel akıyor. Abdestimizi aldık Allah nasip ederse. Öğlen namazını da kıldıktan sonra şimdi yemek işine başlayacağız. Oltaladığımız suda herhangi bir gelişme yok. Balıkları doyuruyoruz. Balık işi olsa da olur, olmasa da olur. Barajımız burada. Çeşmemiz burada. Çeşmemizin suyu gayet güzel. Ne diyor? Diyor ki önce akardım yabana, sonra çıkardılar meydana. Cennet mekan olsun benden abdest alıp namaz kılana. Elhamdülillah. İnşallah abdestimizi aldık biz de.
Kılacağız namazımızı. Böyle. Çeşmemiz gayet güzel. Soğudu, su, su, suyu da çok soğuk. Yazda sıcaktı, gayet güzel. Burada arkadaşlar var. Evet arkadaşlar. Buralarda normalde piknik yaptı işte. Yalnız her zaman her yerde, her gittiğimiz yerde çok sıkıntılı bir konu. Kimse yediğini, içtiğini, temizliğini evine götürmüyor. Yani evinden kastım bir çöpe götürmüyor. Şurada yani şu çok kötü bir durum. Belki bunun bağlı olduğu belediyenin de sıkıntısı ama olmasa daha iyi olurdu yani. Hoş değil. Oltalarımız su da şuradan gözüküyor birazcık ama nasıl olsa. Yani şu yazıyı okuyup da idrak edip de uygulamak kadar güzel hiçbir şey yok. Ne diyor? Hem sesli okuyalım. Çöplerini poşetleyerek götürenlere hassasiyetler için teşekkür ederiz. Eskiyüreğil Muhtarlığı. Arkasında da bir aynısı yazıyor galiba. Hah, orada biraz daha farklı. Sadece iğnelenmiş. Medeni insan piknik alanında çöp bırakmaz. Eskiyüreğil Muhtarlığı. Gölete girmek tehlikeli ve yasaktır. Kütahya İl Özel İdaresi. Evet. Bizim büyük abilerimiz balık işini bıraktı, yemek işine başladı. Evet. Arif Hala, Hüseyin Bey balık yerine bugün kıyma yapacaklar. Kıymalı yumurta.
Yumurta yok.
Yumurta yok mu? Bitirdin mi sen? <laughs> Sen sadece kıyma mı yapacaksın?
Ben bırak.
<laughs> Neyse.
Oldu mu? Neyi?
Sıkıntı yok.
Getirdim beş litre şunu bak.
Evet. Arif abinin eline koluna sağlık. Allah ondan razı olsun, Hüseyin abinin de.
Suyun tadı garip ya. Suyun tadı.
Şimdilik bu kadar. Biraz sonra devam ederiz inşallah.
Ya.
Hacı Balık'ta görüşmek üzere.
Niye böyle?